Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere cep telefonundan bilgisayarınızı nasıl kilitleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle cep telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan Bluetooth'a basıyoruz. Bluetooth'un buradaki düğmesini açıyoruz. Ve aşağıda diğer aygıtlar yazan yerde bilgisayarımızı aramaya başladı. Şimdi de bilgisayarımıza dönüyoruz. Bilgisayarımızın sağ alt köşedeki bildirim yerine basıyoruz. Burada Bluetooth ayarları var. Bunu sağ klik yapıp ayarlara gidiyoruz. Eğer burada Bluetooth ayarlarınız yoksa sol alt köşedeki arama yerine Bluetooth yazıp burada Bluetooth ve diğer cihaz ayarlarına bastığımız zaman Bluetooth ayarlarını açmış oluyoruz. Buradan da Bluetooth'un düğmesine basıp açık konumuna getiriyoruz. Telefonumuzu eşleştirmek için de yukarıda yazan Bluetooth ya da başka cihaz ekleye basıyoruz. Bluetooth seçeneğine basıyoruz. Şu an bilgisayarımız Bluetooth'la telefonumuza bağlanmaya çalışıyor. Ve cihaz eşleştirilsin mi diye bir uyarı geliyor. Burada 6 haneli bir sayı var. Ve bu 6 haneli sayı aynı zamanda bizim telefonumuza da geliyor. Bilgisayardan evet'e tıklayıp telefonumuzda da eşleye basıyoruz. Bu şekilde bilgisayarımızla telefonumuz birbirine bağlanıyor arkadaşlar. Şunu da söylemeliyim ki bilgisayarımızı telefondan kapayabilmemiz için bilgisayarımıza şifre tanımlı olması lazım. Yani bilgisayarımızı açarken şifreyle giriş yapabilmemiz lazım. Farz edelim ki biz bilgisayarımızı açık unuttuk, kapatmayı unuttuk ve evden dışarı çıktık veya bilgisayarımızın bulunduğu yerden farklı bir odaya geçiş yaptık. Başkasının kurcalamasını istemiyoruz. Bluetooth'un açık alandaki çekim mesafesi 10 metredir. 10 metrenin üstündeki mesafelerde Bluetooth etkileşimini kaybeder. Telefonumuzla bilgisayarın Bluetooth mesafesinin dışına çıkarsak 30 saniye sonra bilgisayarımız kilitlenecektir arkadaşlar. Eğer test etmek istiyorsanız bilgisayarınızdan uzaklaşmanıza gerek yok. Cep telefonunuzun Bluetooth'unu kapadığınız zaman 30 saniye içinde bilgisayarınız kilitlenecektir. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.